Bu cezaya ne denecek? Ee, inanılmaz bir soru işareti bu ama e, içimizdeki haberi aktarma e, ateşi daha da e, büyüdü. E, doğru haberleri yansıtma e, ve özellikle e, gazetecilik ruhu daha da kuvvetlendi. E, on günlük bu karartmanın ardından e, daha güçlü bir e, habercilik e, ve daha enerjik bir e, televizyon yayıncılığıyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama e, bu biliyoruz ki e, televizyon tarihinin en büyük, en ağır cezalarından bir tanesi. Biz e, özellikle Saraçhane'yi, hafta sonu yaşananları İzmir'den, Ankara'dan aktararak, aktararak diyorum, yorumlayarak demiyorum, aktararak halkı kin ve düşmanlığa mı sevk etmiş olduk Sayın Bakan?
Gülünay Hanım, e, eğer özgür basın olmazsa bir ülkede demokrasi olmaz. Yani e, siyaset de olmaz. Yani siyasetin de, yani bizim ürettiklerimizin, yaptığımız çalışmaların, kendimizi ifade ettiğimiz yer basın, özgür basın. E, dolayısıyla siz eğer özgür basını, e, birkaç yayın organı var zaten Türkiye'de, yani Sözcü'yle beraber. O birkaç yayın organını bu şekilde iktidar yanlısı yayın yapmadığı için, objektif habercilik yaptığı için, halkı gerçeklerle buluşturduğu için, halkın haber alma hürriyetinin savunucusu ve onun e, fiili olarak da e, gerçekleştirdiği için verilmiş bir cezadır bu. Yani bu hiçbir şekilde hukukla izah edilebilecek bir şey değil. Ya bu cezayla aslında RTÜK e, hepimizin anayasal haklarını ihlal ediyor. Yani anayasa ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti Anayasası. Zaten anayasayı tanımayan bir iktidar olduğu için, Anayasa Mahkemesi'ne tanımayan bir iktidar olduğu için bu sürpriz değil. Ama anayasa basın hürdür, sansür edilemez diyor.
Hı hı.
Bu apaçık bir sansürdür. Yani Sözcü T V'nin on gün kapatılması ve e, siz özgür basın değilsiniz artık, bağımsız e, yayın organı olarak devam etmeyeceksiniz. Ya bizim sözümüzü dinleyeceksiniz ya da sizi işte on gün kapatırız, arkasından lisansınızı iptal ederiz. Dünyanın herhangi bir ülkesinde, dünyanın herhangi bir demokratik ülkesinde gazetecilik yapan bir insana şu RTÜK Başkanı'nın attığı tweet'i, attığı e, sosyal medya paylaşımını çevirseniz bunu anlamaz. Nasıl der? Yani e, yargı kararı yok. Bağımsız bir RTÜK e, yok zaten. RTÜK'ün kararı yok. Gece yarısı bir sosyal medya paylaşımıyla e, aba altından sopa göstererek, aslında bugün yaşadığımız şeyin sinyalini vererek, orada da bir demokrasi olmadığı, orada da bir bağımsız e, radyo televizyon üst kurulun bir bağımsız kurul olmadığı artık.
Hı hı.
Zaten e, bunlar bağımsız olması gereken kurullar. İktidardan bağımsız olmalı ki özgür basını destekleyebilsin. Ama iktidarın tamamen e, denetiminde, güdümünde, yargı gibi, e, ondan sonra yasama gibi e, basını da kendi güdümlerinde yapmaya çalışıyorlar. Ben buradan beni izleyen tüm yurttaşlarımızı bir Sözcü gazetesi almaya davet ediyorum.
Bir değil birkaç tane alsınlar, dağıtsınlar. Yani bulundukları yerlerde kahvehanelere dağıtsınlar, sokakta insanlara dağıtsınlar. Dolayısıyla bu günleri biz dayanışmayla aşabiliriz. İki, ben hemen yaptım. Ee, Sözcü'nün e, YouTube kanalına abone olsunlar. Dolayısıyla halkın iradesinin e, ve halkın dayanışma duygusunun karşısında bu e, yapılanlar önemsiz kalmalı. E, Sözcü T V'nin ayakta kalması, yaşaması ve bağımsız habercilik yapması, özgür habercilik yapması için hepimizin üzerine düşenler var. Ben şahsım adına bunu yapıyorum ve buradan e, benim sözüme kıymet veren herkese de bunu yapmalarını rica ediyorum. Böyle yaparsak ancak e, bu ülkeyi bu e, istibdat yönetiminden, e, e, antidemokratik hukuk dışı uygulamalardan ancak o şekilde kurtarabiliriz.
Ee, arkadaşlarımız aynı zamanda şimdi e, o hedefi de paylaştılar. Az bir yolumuz kaldı. E, sosyal medya bizim için çok önemli. YouTube'da emek veren çok sayıda arkadaşımız var. Mesai harcayan yukarıda çok sayıda arkadaşımız var. E, sizlerin konuşmaları, paylaşımları, bazen ana hatlarıyla her şeyi özetleyen bir e, iki dakikalık videoyu hızlıca izleyebilmenizi sağlayan e, YouTube ekibindeki o emekçi arkadaşlarımızın e, kurmuş oldukları, dizayn etmiş oldukları o sayfayı da iki milyon aboneye çıkarma hedefimizi bize desteğiniz olarak tanımlayacağız. Bu süreçte Sayın Bakan'ın da ifade ettiği gibi bizleri yalnız bırakmayacağınızı kesinlikle biliyoruz. Bizlere destek olmaya devam edeceğinizi kesinlikle biliyoruz. Ben şimdi yönetmen arkadaşımdan o gazetemizin yarınki ilk sayfasını da hemen paylaşmasını isteyeceğim. Birazdan onu da paylaşacaklar. Ve Sayın Bakan'a döneceğim. Bizimle birlikte pek çok kanala program durdurma ve para cezaları da geldi. Özellikle YouTube'da yayın yapan farklı hesaplara da benzer uyarılar geldi. Ama bazen bakıldığında özellikle YouTube için ödenmesi gereken o paralar bazen o YouTube kanalının zaten geliri kadar bir yere denk geliyor Sayın Bakan. Bu kadar sert bir uyarı ya da bu kadar sert bir ceza sistemi bize neyi gösteriyor sizce? Ve bir de bugün saat yirmi otuzda C H P'nin çağrısı var. Ee, Özgür Özel'den e, duyduk bunu bir saat önce. O da RTÜK'ün önünde olacağız e, demişti. E, siz neler e, katkıda bulunmak istersiniz?
E, Gülünay Hanım, bu bir ceza değil aslında. Yani sadece bir yayın cezası değil. Eğer gerçekten e, hukuka aykırı bir yayın yapılmış olsa ve buna ceza veriliyor olsa herhalde önce A Haber'e, Akit T V'ye, T R T'ye ceza verilmesi lazım.
Her gün Ekrem İmamoğlu'nun günlerce gizli olması gereken bir soruşturmada çarşaf çarşaf belgeleri yayınlayarak aynı geçmişte FETÖ'nün yarattığı algı gibi e, Ergenekon, Balyoz soruşturmalarında bir algı oluşturmaya çalıştılar.
Ergenekon gibi.
Bunlara verilen bir ceza var mı? Yok. Yani Abdullah Öcalan'ın kardeşiyle röportaj yaptılar. Bir ceza verildi mi? Yok, verilmedi. Burada yapılması e, yapılmak istenen e, ayakta kalamayacak, kendini idame ettiremeyecek, ekonomik olarak bütün ekonomik kaynakları keserek e, tamamen sözcüyü susturmak. Yani sözcüyü susturmak demek Türkiye'yi susturmak demek. Sözcüyü susturmak demek muhalefeti susturmak demek. Çünkü bizim e, halka ulaşmamızın tek aracı sizlersiniz. Üç tane kanal var. Yani özgür yayıncılık yapan üçüne de ceza verildi. Sözcü, Halk T V, Tele bir. Başka bir alanda biz kendimizi ifade edemiyoruz ki. Ve e, milyonlarca insanın sokağa çıktığı, e, tüm dünyada B B C'sinden, C N N'inden, e, işte e, e, Alman, Fransız yayın organlarında haber olan bir e, toplumsal olayı, e, bir protesto gösterisini haber değeri taşımadığını düşünen ve onun haberini yapmayanlar asıl e, yargılanması gerekenler.
Kesinlikle.
Siz objektif habercilik yaptınız, olanı yayınladınız. Dolayısıyla Sözcü T V'nin yaşaması için biz de yüzümüz üstümüze düşeni yapacağımız gibi nasıl anayasal haklarımızı iktidarın attığı her adımda biz kullandıysak, yani sokak da bizim anayasal hakkımızın bir parçasıdır. E, çünkü anayasa bize o hakkı veriyor. Gerekirse RTÜK'ün önünde Sayın Genel Başkanımız zaten çağrıda bulundu. Gideriz orada da gerekli demokratik tepkimizi barışçıl olarak gösteririz. Bundan sonra sessiz kalmayacağız. Yani iktidar baskıyla, zulümle, e, yasaklarla insanların anayasal haklarını e, ortadan kaldırarak devam edemez, edemeyeceğini görecek.
Hı hı.
Yani hangi e, rejimde o hal mi var Türkiye'de, sıkı yönetim mi var? E, televizyonlara böyle büyük cezalar vereceksiniz, kente giriş çıkışları yasaklayacaksınız, toplantı, gösteri yürüyüşü yapamazsınız diyeceksiniz. İnsanların anayasal seyahat etme özgürlüğünü kısıtlayacaksınız.
Hı hı.
Tüm anayasal hakları sanki ülkede bir e, şey olmuş, e, olağanüstü hal durumu varmış, ilan edilmemiş bir olağanüstü hal, bir sıkı yönetim varmış gibi kararlar alacaksınız, uygulayacaksınız. Asıl budur anayasaya aykırı olan. Yani anayasal suç işliyor, RTÜK de anayasal suç işliyor.
Peki.
Bizim e, anayasal hakkımızı, haber alma hakkımızı kimse engelleyemez. Bunun için hangi mücadeleyi vermemiz gerekiyorsa Cumhuriyet Halk Partisi olarak vereceğiz.
Ee, Sayın Bakan, siz konuşurken e, bir düzeltme yapalım biz de. E, yirmi otuzda RTÜK'ün önünde e, gerçekleşmesi planlanan o e, toplanma diyelim, C H P'nin ifade ettiği üzere on dokuz otuza alındı. E, bunu e, hatırlatalım tekrar Ankara'da.
Ee, Özgür Özel yirmi otuz ifadesini kullanmıştı ama Ankara'dan gelen e, açıklama doğrultusunda dakikalar önce on dokuz otuza e, alındığını aktardı arkadaşlarımız. Hemen biz de bunu sizinle paylaşalım. Bir de Sayın Bakan, sizi uğurlamadan e, Konda'nın bir e, araştırması var. O araştırmayı e, paylaşmak istiyoruz şimdi hemen ekranımızda ve bir değerlendirme rica edeceğiz sizden. Şimdi on dokuz Mart'ta Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasıyla başlayan e, aslında sokak eylemleriyle de devam eden sürece, yani aslında tam da yirmi dört yirmi beş Mart tarihlerinde bir anket gerçekleştiriyor Konda ve bu ankette eylemleri haklı buluyorum diyenlerin yüzdesi yirmi bir. Düzeni bozmadıkça eylemleri haklı buluyorum diyenlerin yüzdesi elli iki. Dolayısıyla burada aslında eylemleri haklı buluyorum parantezine alırsak biz bu iki ifadeyi, halkın yüzde yetmiş üçü eylemleri haklı buluyor. Ve geriye kalan yüzde yirmi yedi eylemler haksızdır diyor Sayın Bakan. Bunu nasıl değerlendirelim?
Yani Gülünay Hanım, e, bu e, kamuoyu araştırmasının sonuçları e, Türk milletinin kendi iradesine sahip çıktığını, e, bir militan A K P'li ve Cumhur İttifakı'nın içindeki militan bir grup dışında, e, yani öyle bakan, tamamen siyasi, kendi bulunduğu siyasi pencereden bakanların dışında toplumun büyük ekseriyetinin e, bu yapılan haksızlıklara sessiz kalmadığını, duyarsız kalmadığını gösteriyor. Dolayısıyla bugün bugün alınan karar da, yani RTÜK'ün aldığı karar da yarın bir kamuoyu araştırması yaptığınızda aynı Konda'nın bu anketine benzer sonuçlar alacaktır. Yani iktidarın topluma söyleyecek sözünün bittiği, ekonomiyle ilgili bir şey söyleyemediği, dış politikayla, eğitimle, sağlıkla ilgili artık bir şey söyleyemediği, umut vaat edemediği noktada muhalefeti, muhalefet partisinin ne kayyum atayarak, işte en güçlü adayı cezaevine atarak, televizyonları susturarak varlığını giderek otoriterleşerek varlığını sürdürmeye çalışıyor. Ve kamuoyu da, burası Türkiye Cumhuriyeti, yani burası e, ne Suriye ne başka bir yer. E, demokrasiyi yaşamış, en güç zamanlarda bile e, iktidarı devretmiş. Yani yirmi yedi Mayıs'tan sonra ilk seçimlerde Adalet Partisi iktidarı almış. on iki Eylül'den sonra Kenan Evren'in desteklediği partiye oy vermemiş, iktidar değişmiş. Yani e, tek partili e, hayattan e, çok partili yaşama geçişte sıkıntı olmamış. Ama şu an iktidarı devretmemek için direnen bir iktidara karşı halk, millet iradesi işte bu kamuoyu araştırmasında kendini göstermiş, gösteriyor. Ve bu farklı bir sonuçta beklemesinler. Her attıkları hukuksuz adımın karşısında e, Türk milleti gereken tepkiyi, gereken reaksiyonu gösterecektir.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'a on beş buçuk milyonluk oy e, sorulmuştu aslında. E, pek de böyle e, hem yüz ifadeleri hem de mimiklerinden o on beş buçuk milyon e, ön seçimde kullanılan oy için e, çok somut bir paylaşım e, yapmadı. Yani sanki pek de böyle inanılır bulmadığını aktarır gibi birkaç kelime kullandı. Ancak bu on beş buçuk milyon e, bize galiba rakamın çok da ötesinde bir şeyler anlattı ki yirmi dört yirmi beş Mart'a ilişkin bu paylaşılan veri on beş buçuk milyonun aslında e, çok daha fazla milyon olarak e, acaba C H P'ye döneceğini mi e, yansıttı? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Hem bu veri hem de o sandıktan çıkan oyu değerlendirdiğimizde.
Gülü, Gülünay Hanım, bizim ön seçim yapan bir partiyiz. Ee, on iki Eylül'den önce Siyasi Partiler Kanunu tüm partileri ön seçim getiriyordu. on iki Eylül'den sonra tek ön seçim yapan parti biziz. Ön seçime katılım meclis üyelerinde yüzde yirmilerde, milletvekili ön seçimlerinde yüzde ellilerde olur. Ben ön seçimden çıkan bir milletvekiliyim. iki bin on beşte İzmir birinci bölgede her iki üyeden biri oy kullandı. Dolayısıyla biz tek adaylı bir yarışın olmadığı bir ön seçimde yüzde ellinin üzerinde bir katılımın önemli bir katılım olacağını düşünürken yüzde seksenin üzerinde Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri seksen seksen beş, bazı illerde doksana varan oranlarda Ekrem Bey oy verdi, oy verdi. Ama asıl kıymetli olan Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olmayıp o sandıklara dayanışma için giden insanlar. Yani e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde üye sandığındakinin altı katı yedi katı kuyruğu dayanışma sandığında görünce ben sonucun böyle olabileceğini tahmin etmiştim. Yani e, ve bu sadece e, genel merkezde değil, sandık kurduğumuz her yerde öyle oldu. Hiç bizim e, oy alamadığımızı düşündüğümüz, Cumhuriyet Halk Partisi'nin geleneksel olarak zayıf olduğu ilçelerde, illerde bile sandıkların önünde kuyruk oldu. Bu halkın kendiliğinden bir reaksiyon gösterdiğini, halkın artık demokrasiye sahip çıkma refleksini ortaya koyan bir şeydi. E, dolayısıyla o on beş milyon, on beş buçuk milyon oy bir genel seçimde değil, bir siyasi partinin ön seçiminde alınmış oydur. E, bu e, yarın sandığa çok daha güçlü yansıyacaktır. Şunu da söyleyeyim, bizim oy oyun dışında üye sayımız da e, bir ay içinde yüzde otuzun üzerinde arttı. Yani bir buçuk milyonlar civarından iki milyona dayanan bir üye sayısına ulaştı Cumhuriyet Halk Partisi. Yani yarım milyon insan e, olağanüstü büyük bir rakamdır. Yani bir ay içinde bir siyasi partiye ve bu tepki e, partiye üye olma devam ediyor. Dolayısıyla e, bu, bu gidişi durduramazlar. Ne kadar haksızlık, hukuksuzluk yaparsa halk o kadar e, bunun düzelmesi için muhalefet partilerine, e, ana muhalefet partisine öncelikle elbette şu an süreci biz domine ediyoruz ama tüm siyasi partilere destek vermeye devam edecektir. Yaptıkları hukuksuzlukla Muhalefeti konsolide ettiler. Muhalefet tam bir dayanışma içine girdi. Ee, ekonomiyi berbat ettiler. Yani görüyorsunuz Türkiye'de yirmi beş milyar dolar para sattılar. Yani Türk yoksul halkın sırtından topladıkları bir seçim ekonomisi oluşturmak için yaptıkları e, çabaların tamamı kendi hukuksuzlukları sebebiyle e, boşa gitti.
Hı hı.
Dünya kamuoyu Türkiye'de rejimin ne kadar otoriter bir rejim olduğunu, Erdoğan'dan bir takım tavizler beklemesine rağmen işte Suriye'de, e, Avrupa Birliği'nin e, işte yeniden bir silahlı, e, NATO'dan bağımsız bir askeri yapılanma oluşturduğu dönemde, buna rağmen artık C N N'i, B B C'si, tüm dünyadaki e, medya kuruluşları, dünya kamuoyu e, burada olan biteni görmüş oldu. Erdoğan'ın e, e, iktidarı devretmek istemediğini gördüler.
Hı hı.
Kendi rakiplerini cezaevine atan bir lider olduğunu gördüler. Ve e, bakın yapay zekaya sorun, dünyada muhaliflerin cezaevine atan liderler kim diye. Üç kişi gelir, bir tanesi Sayın Erdoğan. Bunu ben söylemiyorum. Milyonlarca veriyi analiz eden yapay zeka söylüyor. Yani artık e, kral çıplak, yani herkes bunu görüyor. E, mücadeleyi bırakmadan, e, enerjiyi düşürmeden, e, halkın direniş, direnme e, mücadelesini sönümlendirmeden biz sürekli yine aksiyon alarak e, seçime kadar, bir erken seçime kadar, önce erken seçime zorlayıp erken seçimde de bu iktidarı değiştireceğiz.